Bu bizim değil.
Merhaba, merhaba. Merhaba, merhaba. Muratpaşa İzci Timi. Ya muhteşem. Harika.
Yakup dedi ki sol elini kaldır. Yakup dedi sağ elini de kaldır. İndir. İndirenler güle güle bu tarafa çıksınlar lütfen.
Gel, indirenler çıkıyor.
Yarın saat 11'de gidiyoruz.
Öyle mi? Şimdilik keyfiniz yerinde herhalde.
Evet.
Değil mi?
Ben yatmaya gideceğim ya. Uykum geldi.
Zamanında çok ama çok eski zamanlarda kralların, padişahların da anlatıcısı vardı, halkın da anlatıcısı vardı. Bunlar günlük olayları, savaşları ve birçok şeyi dilden dile, gönülden gönüle ve kulaktan kulağa yayarlar. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. O yalan, bu yalan, fili yuttu bir yılan. Bu da mı yalan? Derken sabah erken, keçiler koyunları tıraş ederken. Böyle böyle Camsap köyün gençleriyle birlikte her sabah ormana gitmiş, odunları toplamış, gelmiş satmış. Günlerden bir gün.
Ve sizinle beraber Antalya'daki çocuklarımız için bir pandemi sonrası iyileştirme, normalleşme çalışmaları içerisinde kamp sistemlerini oluşturalım dedik, kamp yapalım dedik. Sizin de zaten daha önceden böyle bir fikriniz vardı. Teneffüs Park'ta aksettirmiştiniz bana falan. İzcilerimizi yetiştirdik. Hemen hemen 4 aydır yetiştiriyoruz Muratpaşa bölgesinde. Sayımız 150'yi falan geçti şu anda. Siz tabii bunun 3000-5000 olmasını istiyordunuz daha önce. İnşallah o hale geleceğiz. Hayırlı uğurlu olsun diyelim inşallah.
Bugünün büyük sorunu çocuklarımız doğa şartlarını unutuyorlar. Hayatımızı saran dijitalleşme, ekran bağımlılığı, kapalı mekan Aktivitelerine bağımlılık sorunu fiziksel ve psikolojik başka sorunlara da neden oluyor. Çocuklarımıza doğayla baş başa kaldığında kendi kendine yetecek, kendilerine yetecekleri bir bilgi sunmak, bir doğa bilgisi, bir ekip çalışması bilgisi, bir liderlik çalışması bilgisi ve doğanın tadına varma bilgisi sunmak üzere ve kitlesel, sembolik olmayacak ölçüde kitlesel sonuç doğuracak. Yani Muratpaşa'mızın nüfusuna uygun sayıda çocuğumuza bu hizmeti sağlayabilecek şekilde bir protokol oluşturduk. Ata Doğa İzcilik Gençlik Spor Kulübü Derneği'ne çok teşekkür ediyorum. Sosyal Fırsat Eşitliği ve Teknoloji Okuryazarlığı Geliştirme Derneği'ne çok teşekkür ediyorum partnerlikleri için. Azami sayıda çocuğumuza faydalı olabilmeyi temenni ediyorum. Önümüzdeki yaz böyle yoğun geçecek. Hepimize kolay gelsin.
Evet efendim, çekiyorum.